Altıncı efsaneye geldik. Kreatin takviyesi sadece kas kütlesini arttırır ve başka bir faydası yoktur. İşte o yüzden zaten sadece sporcular kullansın, bu bir sporcu takviyesidir diye adı çıkmış. Doğru, kas kütlesini arttırır. Peki kas kütlesini arttırmak o kadar hafife alınacak bir şey mi? Yaşlanmanın ilk belirtisi kas kütlesinin azalması değil mi? Enerji kaybının, metabolizma düşüklüğünün ve hatta modumuzu belirleyen şeylerle ilgili. Sorunların tümü kas kütlesinin azalması ile ilgili. Ama bunun dışında kreatin hem bilişsel sağlıkta çok önemli, beyin sağlığında, bağışıklık sistemi üzerinde çok önemli ve kardiyovasküler sağlık üzerinde de çok ciddi olumlu etkileri var. Bunlar bilimsel yayınlarla da zaten kanıtlanmış. Yaşlılıktan kaynaklanan cilt sorunlarını tedavi etmek için bile kullanılabileceği iddia ediliyor. Bu konuda iki tane araştırma var. Birinde 8 hafta boyunca her gün yüze uygulanan kreatin içeren bir krem var. Erkeklerde cilt sarkmasını ve kırışıklıkları azaltabileceğini önermişler. Bir diğer çalışmada da kreatin ve folik asit içeren bir kremin güneşe bağlı oluşan hasarları iyileştirdiğini ve kırışıklıkları azalttığını göstermişler.